Herkese merhabalar, ben Huri. Huri Metek Mutfak'ta kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. En kolay yaprak saklama tarifi hazırlıyorum. Bir kış dursa asla bozulmuyor. Haşlamak yok, tuza basmak yok, kavanozlamak yok. Çok pratik. Evet, bahçeden topladığım şöyle bir kiloya yakın yapraklarım var. Demet haline getirdim. Düz bir zemine iki sıra halinde streç film yayalım. Evet, yaprakları streç filmin üzerine iki sıra halinde dizelim. Yaprakları sıkı sıkı rulo yapalım, hava almayacak şekilde. Streç filmleri de sıkı bir şekilde havasını alarak kapatalım. Evet, yapraklarım bitene kadar aynı işlemi yapmaya devam ediyorum. Beni hangi ülkeden veya şehirden izliyorsunuz merak ediyorum. Yoruma yazarsanız sevinirim. Evet, yapraklarımı sıkı bir şekilde hava almayacak şekilde rulo sarıyorum. En son streç filmle tekrardan sararak kapatıyorum. Daha sonra buzluğa kaldıralım. Yaz zamanı buzluktan çıkartarak hafif bir şekilde buzunu çözdürelim ve sıcak suda hafif bir şekilde haşlayarak kullanıma hazırlayabilirsiniz. Asla buzluk kokusu olmuyor. Sanki dalından yeni koparmış gibi incecik sarmalar hazırlayabilirsiniz. En kolay, en zahmetsiz yaprak saklama yöntemi diyebilirim. Sarması da gerçekten mükemmel oluyor. Evet, son yaprağımı da aynı şekilde sararak hazırlamaya devam ediyorum.
Evet, hepsini sardım. Buzluğa kaldırıyorum. Deneyecek olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim. Kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Daha farklı tarifler için bunları da izlemeyi unutmayınız. Kolay gelsin herkese.